Galatasaray'ın kadro kalitesi, hücum kalitesi çok yüksek bir takım. Ben Nevzat'a bir soru soracağım müsaade edersen.
Tabii ki.
Çünkü az önce görüntüye de geldi. Ben bir önceki yayında 1,5 yıl dedim ama yanlışmış o galiba. Gedson'un sezon sonu bitiyor mu kiralık sözleşmesi?
Bitiyor, bitiyor.
Gedson. Yani hiçbir opsiyon yok, bir şey yok.
Yani kulübün açıklaması ki bize verilen cevaplar 6 aylık bir sözleşme.
6 aylık sözleşme.
Zaten 1,5 sene kolay değil ama orada Fatih Terim'le Rui Costa arasındaki muhabbetten dolayı artı bir sene daha oldu ama şu an kağıt üzerinde 6 ay.
Ha, anladım. Anladım.
Ya şimdi bu konuda şeyi de anlamıyorum. Galatasaray Kulübü KAP'a açıklama yapıyor. Mesela Mustafa Muhammed konusunda da Mustafa Muhammed'in işte sözleşmesiyle ilgili acaba yeni bir veri vakası yaşanır mı? Oyuncuya ekstra bir teklif gelirse Zamalek oraya verebilir mi? Ya Galatasaray Kulübü KAP'a açıklama yaptım.
Kapı açıklama yapmış.
1 Temmuz 2022'ye kadar opsiyon maddesi var.
Tabii.
Yani Galatasaray 4 milyon doları ama 2022 bir sonraki yaz.
Yani bu yaz değil, bir sonraki yaz. Önümüzdeki yaz değil, bir sonraki yaz.
Bu böyleyken X bir yönetici çıkıp yıl sonuna kadar vaktimiz var diyor. Ya şimdi ortada bir çelişki var. Ya sizin KAP'a yaptığınız açıklamada evet.
Galatasaray yöneticisi bunu söyleyen.
Mesela bunu söyleyen yöneticiler gördüm ben. Ya açıklamada yani bir hata var ya da sizin KAP'a yaptığınız bildirimde bir sıkıntı var. Eğer Galatasaray açısından bir problem yoksa bu yangın niye, Mısır basını niye ortalığı karıştırıyor?
Çok haber yapıldı.
Şimdi
Ben de ona şahit oldum.
Çok Mısır ama genelde de Mısır'dan geldi bu haberler.
hala da yapılıyor. Ben Abdurrahim Albayrak'la da bak Galatasaray
Yok, onu başka bir şey söylüyor.
Evet işte ona şaşırdım ben.
ikinci başkanı bakın Abdurrahim Albayrak'la da konuştum. Bana dedi KAP'a yaptığımız açıklama aynen geçerlidir. Galatasaray'ın 1 Temmuz 2022'ye kadar opsiyonu
2022'ye kadar 4 milyon doları yatırabilme şeyi.
ister bugün yatırırsın, ister 30 Haziran'da yatırırsın.
Ha. Tamam.
Fark etmiyor.
Okey.
Ama Mısır cephesi kafa karıştırıyor. Buna biraz da bizim yöneticilerimizin net olmayan, hala sizin de eminim ya bu ne zaman bitiyor diye kafanızda bir soru işareti var.
Evet, biraz
Bilmiyorsunuz.
Evet, evet.
karıştırıldı o kafada.
Ya bir net KAP'a yapılan açıklama baz alınmaz mı?
Galatasaray 1,5 yıllığına kiraladı. 4 milyon dolar da satın alma opsiyonu var.
Fernandez için
Doğru mu?
Evet.
doğrudur.
Ve opsiyon Galatasaray'da.
Sen bu 4 milyon dolar ister bugün verip alırsın bonservisini, ister
Bir gün önce.
şeyden 1 Temmuz'dan bir gün önce alırsın.
Aynen.
Ama şöyle de kafamı karıştıran bir nokta var. Ya futbolcu hayır derse?
Galatasaray'a mı?
Bunu bilmiyoruz.
Ha, futbolcuya ya da menajerine daha yüksek bir daha büyük
Bunun örneğini yaşadık. Bunun örneğini.
Yani evet Galatasaray'ın lehine bir durum var.
bir takımdan Avrupa'dan teklif gelirse.
Bir sözleşme var, doğrudur.
Tamam.
Mustafa Muhammed'i Galatasaray İşte 2 milyon dolara kiraladı 1,5 seneliğine.
Futbolcu hayır derse hiçbir sözleşme geçerli değil FIFA nezdinde.
İsterse Galatasaray işte 1 Temmuz 2022'ye kadar opsiyonu kullanmayı, 4 milyon doları yatırma hakkına ve oyuncu bonservisini alma hakkına sahip. Okey, tamam. Ya futbolcu kafası karışırsa ben başka bir şey düşünüyorum
Ben
Atıyorum
derse.
sana bir örnek vereceğim şimdi.
Juventus'tan teklif geldi.
Hemen bir örnek vereceğim.
O yüzden ben olsam Mustafa Muhammed'de bu potansiyeli görmüşsünüz. Bir an önce bu işi halletmeye bakarım. Ha, şu an yönetim seçim, belki biraz konuşuruz. Seçime bu kadar kısa süre varken belki bu şeyi almayabilirler. Bu ekonomik yükü almak istemeyebilirler. Ama yeni yönetimin yapacağı ilk hamlenin bu olması gerekir. Yani bu iş 2022'ye bırakılmamalı.
Çok yakın zamanda bir örnek vereceğim. Mario Gomez. 1000 euro şey var dendi sözleşmesinde, opsiyon var. 1000 euroyu biz ödersek bonservisini alabiliyoruz dediler. Fikret Orman yönetimi, hatırlayın.
Hı hı.
Mario Gomez şeye gitti. Almanya'ya gitti. Hangi takıma gitti hatırlamıyorum.
Evet.
Evet.
Stuttgart galiba değil mi? Stuttgart'a gitti. Wolfsburg'a gitti pardon. Wolfsburg'a gitti.
Şimdi
Sonra Stuttgart yaptı, orada bıraktı galiba.
Evet.
madem eski yönetim yeni yönetimden bahsettik, o zaman yine Fanatik Gazetesi'nde dikkat çeken bir haber var. Onu biraz konuşalım istiyorum 8. sayfada. İtalyanlar Terim'e geliyor şeklinde. Çok fazla da haber çıkmıştı açıkçası. Fatih Terim herkesin 2 ayı kaldı şurada yorumları yapıyordu. Bu noktada Fiorentina Fatih Terim flörtünde işler ciddileşiyor şeklinde bir haber var. Fatih Terim de yönetimden yeni sözleşme için haber bekliyor şeklinde. Nevzat.
Ya Fatih Terim'in bana göre haber beklemesine gerek yok. Yani şu an Galatasaray seçimlerine, adaylara, söylemlerine baktığında zaten Galatasaray seçimlerine yön verecek ismin Fatih Terim olacağını, onun işaret edeceği kişinin ön plana çıkacağını ama Fatih Hoca'nın Galatasaray siyasetine şu an görünmek istemediğini ya da anılmak istemiyor. Bir takım teklifler, hocaya bir takım baskılar yapıldığını ben de biliyorum. Ama şu an uygun ortam yok. İtalyanların teklifine gelince ya belki ya yine mi işte klasik haberler gibi yorumlar yapılabilir ama ben yaşadım. Floransa'ya gittim. Takımla beraber orada birkaç 4-5 gün bir kamp şeyi vardı Galatasaray'ın. İşte Floransa'da Fiorentina falan. Bir kere Floransa'ya bayıldım, onu söyleyeyim. Yani mükemmel. Hani eğer tarihe, mimariye ilginiz varsa Floransa'dan daha güzel bir şehir.
Nevzat çok sever tarihi yapıları. Hep şey deplasmanlarda gezer gerçekten.
<laughs>
Şaka yapmıyorum. Hep deplasmanlarda tarihi binalar gezer.
Evet, tarih
İnanırım buna, inanırım.
Yok gerçekten şaka yapmıyorum öyle.
severim. Sen Estonya'ya gittin mi?
Gittim. Aynı beraberdik.
Beraber miydi? Doğru.
Tallinn'de.
Tallinn doğru.
Ama birlikte vakit geçirmemişsiniz anladığım kadarıyla.
Yok yok.
Ya farklı gazeteleriz sonuçta. Ekipler farklı.
Ha, doğru doğru.
Evet. Şimdi Galatasaray'la Fatih Hoca'nın Floransa şeyine gelecek olursak hakikaten de şahit oldum. Adamlar Fatih Terim'e karşı bu Fiorentina kulübünden bahsediyorum. Şu anki orada kurumsal hafıza Fatih Terim'i hala çok tutuyor. Yani bunun içerisinde eski oyuncuları, sportif direktörü, şusu busu, korkunç bir İtalyan medyasının keza ilgisi vardı.
Nevzat, çok özür dileyerek bir araya gireceğim. Bir son dakika geldi. Karagümrük'ten Emre Çolak kararı şeklinde 29 yaşındaki oyuncu geçici olarak kadro dışı bırakıldı.
Geçici.
Geçici, evet, bunun altını çizelim. Bir de açıklaması var Emre Çolak'ın. Hemen onu da aktaralım. Diyor ki Emre Çolak, kulübün Fatih Karagümrük'le Antalya'da sürdürdüğümüz kamp esnasında yaptığım bir röportajda Süper Lig'deki şampiyonluk yarışıyla alakalı olarak yöneltilen soruya vermiş olduğum cevabım ve sonrasında sosyal medya hesabımdan yapmış olduğum paylaşımın maksadını aştığını üzülerek fark ettim. Röportaj sırasında şampiyonluk yarışında gönlümün 11 yaşında kapısından girdiğim ve profesyonel yaşantıma başladığım Galatasaray'dan yana olduğunu belirtmem üzerine gösterilen tepkiler sonrası duygusal bir reaksiyon vererek sosyal medya hesabımdan yaptığım paylaşımla profesyonellik ve duygusallık arasındaki ince çizgiyi aştığımın, kulübüme olan sorumluluğa uygun davranmadığımın farkındayım. Yaşanan bu talihsiz olaydan dolayı Fatih Karagümrük camiasından ve büyük taraftarımızdan özür dilerim şeklinde bir açıklama Emre Çolak'tan ve Karagümrük'ten gelen de bir son dakika kararı var oyuncuyla ilgili. Geçici olarak kadro dışı bırakıldı. Hemen konuyla ilgili birkaç cümle yorumunuzu rica edeceğim.
Tercümesi şu: 2 hafta sonra Galatasaray Karagümrük maçı var. Galatasaray Karagümrük maçından sonra affedilecek. Yani onun tercümesi bu. Geçici olarak açıklama.
Bu arada Karagümrük cephesinden de bir kulübünden de bir açıklama var. Onu da hemen aktaralım. Futbolcumuz Emre Çolak'ın bir röportaj sırasında yaptığı açıklamalar kulübümüzce dikkatlice incelenmiş ve her ne kadar anılan futbolcumuzun açıklamalarının kötü niyet içermediği ve kamuoyunda yankı uyandırdığı şekilde futbolcumuzun olası bir görevlendirme halinde gönül verdiğini belirttiği kulüp lehine herhangi bir girişimde bulunmayacağı kanısına varılmış olmakla birlikte bahsi geçen açıklamaların köklü bir tarihe sahip kulübümüzün değerleri ve ilkeleriyle bağdaşmadığı da izahtan varistir. Bu sebeple anılan futbolcumuzun konu hakkında savunması talep edilmiş ve kulüp içi disiplin sürecinin sonlanmasına kadar geçici olarak kadro dışı bırakılmasına karar verilmiştir diyor Fatih Karagümrük.
Ya, tercümesi Galatasaray maçı oynanacak. Ondan sonra affedilecek. Ben de röportajı izledim. Sercan'ı da tebrik ederim. Güzel bir röportaj oldu.
Evet.
Emre belli ki Galatasaray'da işte hoş olmayan bir takım şeyler yaşadı. İşte Özten Suma çünkü ona da açıklık getirdi, paylaşımları falan var. Bir ayağını sokmak istedi Florya'ya. Ve bu çıkışı böyle spontane ağzından çıkmış bir gaf olarak görmedim. Çok
Arda da çok sever Emre'yi.
çok bilinçli, çok çok bilinçli, çok
Belki öyle bir düşüncesi de var.
Altyapısı olan bir açıklama, bir röportaj ama doğru da değil.
Ya
Emre doğru değil.
üzücü olan şu. Karagümrük gibi bak 1926 yazıyor orada yani. Fatih Karagümrük'ün formasını giyerken başka bir takımın şampiyon olmasını istiyorum demek Galatasaraylı olabilirsin, Fenerbahçeli de olabilirsin.
Şeyin var mı?
Bizzat
Karagümrük'ün şampiyonluğu var mı?
şampiyonluğu olup olmaması önemli değil abi.
26'nın da
Şampiyonluğu olup olmaması önemli değil. Önemli olan Fatih Karagümrük'ün Türk spor tarihinde çok önemli bir marka değerinin olması.
camiadır. Büyük bir camia.
Camia, Karagümrük çok önemli bir camiadır.
Evet.
Bu camianın çatısı altındayken başka bir takım taraftarı olabilirsin ama başka bir takımın şampiyon olmasını istiyorum diye bir açıklama yapmanın gereği yoktu diye düşünüyorum. Bu arada tabii Sercan'ı da tebrik ediyorum. Çok değerli bir gazetecilik yaptı. Bu ayrı bir konu.
Bir de bu açıklamayı artık ben olgunlaştım, tecrübeliyim dediği bir röportajda yapıyor.
Kesinlikle öyle.
Röportajda yapıyor. Hayır onu geçtim. Hadi röportajı yaptın. Herkes sağa sola çekebilir.
Emre'yi hala çocuk muamelesi yapılır.